Ders çalışamadım çok. Biraz denemelerimde netlerim bile düştü. Hatta bunu bile hissettim. Hatta dedim ki acaba bu sene yine mi olmadı? Zaten benim ikinci mezun yılım. İyice psikolojikmen çökmeye başladım ama dedim ki yok. Hani ben hemen bitirin, o hemen denemeye geçin, şunu yapın demeyeceğim. Çünkü herkes farklı. Ama belli bir kalıp vardır. O kalıba göre bence zaten Mart, Nisan en çok eleme olan, eleme olan aylar bunlardır. Çözdüğünüz denemelerin arasındaki net farkını göreceksiniz ve şok olacaksınız. Herkese selam. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tarihlerden yirmi altı Şubat'ı gösteriyor bugün. Ve Mart ayına yaklaşık iki gün kaldı. iki gün sonra Mart'a giriyoruz. Ve Y K S yaklaşık üç buçuk aylık bir süreç kalıyor. Ee, yavaş yavaş heyecan doruklara ulaşmaya başladı gibi hissediyorum. Gelen yorumlardan ve <laughs> konuştuğum arkadaşlardan dolayı. Ee, ama şunu söylemeliyim. Mart ayını çok güzel, Nisan ayını çok güzel geçirirseniz zaten bu iki aylarda elemeler oluyor, elenmeler oluyor. Bu iki ayı güzel geçirdiğiniz sürece sizin için Y K S adına çok güzel e, şeyler olacaktır. Şöyle söyleyeyim, bu video Y K S Mart ayında bizden ne ister videosu olacak. Ee, öncelikle size Y K S'de Mart ayında neler yaptığımdan bahsedeyim. Netlerim ne civarda geliyor, T Y T ve A Y T'de neredeydim, bunlardan bahsedeyim. E, biliyorsunuz ki İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. E, ve bu kanalda sizlerle işte deneyimlerimizi paylaşıyoruz falan filan. Hemen buraya geçeyim, biraz reklamımı yapayım dedim. Neyse, herkes yapıyormuş, biraz inceledim de böyle şey yapıyorlar hemen. Ben şu üniversite şu fakülte öğrencisiyim falan filan. Neyse işte ben de yapayım dedim. Mazur görün, çok boş yapıyorum şu an. Hemen direkt videoya geçeyim. Zaten burayı keserler umarım yani. Neyse. Y K S Mart'ta bizden ne ister? Burayı da onun için yaptım zaten. <laughs> Anladın sen. Şimdi Mart ayında e, şöyle düşüneyim. Bizim Mart ayında e, Covid artık nüksetmeye başlamıştı. Türkiye'de vakalar görülmeye başlamıştı ve e, dershaneler kapanacak mı, kapanmayacak mı, ölecek miyiz, Covid ne demek, insanlar hasta oluyor, ölüyor falan filan derken orada bir yalpaladık. Genel olarak bütün arkadaşlarım olarak hani dedik ki biz ne oluyoruz, ne oluyor, bu dünyada bir vaka var, hani pandemi yayılıyor falan, hani biz ne oluyoruz dedik ve Mart ayında biraz modumuz düştü. Benim için Mart ayı biraz e, depresif ve eve kapanmalı geçti. Çünkü dershaneler tatil edildi. E, Türkiye'de vaka çıktıktan birkaç hafta sonra. O yüzden bizler de evlere kapandık ve ben evde çalışmaya hiç alışık olmayan bir öğrenci olduğum için de e, beni biraz kötü etkiledi bu durum. Çünkü ben sürekli dershaneye, kütüphaneye veya arkadaşlarla buluşup başka bir yerlerde ders çalışmaya alışan bir insandım. <laughs> Ama e, eve kapandığım zaman bu beni çok kötü etkiledi. E, birkaç gün ders çalışamadım. Birkaç, hatta bir hafta falan kendime gelemedim. Çünkü masaya oturuyorum, e, masada çalışamıyorum.
Başka bir yere geçiyorum, salona geçiyorum, mutfağa geçiyorum, olmuyor. Çünkü uykum geliyor, ev alışmamışım, oradan annem çıkıyor, oradan kardeşim atlıyor, babam geliyor şöyle böyle işte haber izleyelim, şunu yapalım. Yani Y K S'de evde çalışan arkadaşlara çok başarı diliyorum. Onlara Allah kolaylıklar versin. Evde ders çalışmak biraz zor. Dershaneye ve kütüphaneye gitme imkanı olmayan insanlar için de umarım evde güzelce çalışabiliyorsunuzdur. Kendi sınırlarınızı belirlemişsinizdir. Çünkü ailenizin buna saygı duyması lazım. Neyse. İşte Mart ayında eve tıkıldık kaldık. Ders çalışamadım çok. Biraz denemelerimde netlerim bile düştü. Hatta bunu bile hissettim. Hatta dedim ki acaba bu sene yine mi olmadı? Zaten benim ikinci mezun yılım. İyice psikolojikmen çökmeye başladım ama dedim ki yok. Ben bu işi başarmam lazım dedim. Hani bu yıl kaldıysam pandemi de olsa, işte tsunami de gelse, şu da olsa, savaş da çıksa Allah korusun da Allah başımızdan eksik etsin inşallah onu. Ee, öyle de olsa ben ders çalışacağım dedim ve sonra bir toparlama sürecine girmeye başladım. Bazen gidip başka yerlerde ders çalışmaya başladım. İşte bizim dükkan var, gidip orada çalıştım. Veya geldim evimde odamda çalıştım. Bir saat bir saat gittim mutfakta çalıştım. Yani yer değiştirdim sıkılmamı gidermek için. Buna alışmaya çalıştım o süreçte. Mart ayında işte T Y T konularımın birazı, T Y T konularının tamamına yakını bitmek üzereydi. Hatta birkaç tane işte önemli konu kalmıştı. Olasılık, permütasyon falan, onları çok sevmiyordum. En sona bırakmıştım. Siz sakın bu hatayı yapmayın. Bununla ilgili zaten detaylı konuşacağız. Ee, sona bırakmıştım. O yüzden biraz da e, o konulara yoğunlaşmam gerekiyordu. A Y T kısmında da genelde yarısına yakını bitmişti. Ki ben zaten A Y T seven bir insanım. T Y T'de böyle çok hızmız, heyecan falan bana göre değil, böyle çok atraksiyonlu geliyor. Ama A Y T bildin mi yap, bilmedin mi geçişi olduğu için e, A Y T biraz daha iyi geliyordu bana. Bir de seviyordum A Y T'yi. on bir on ikinci sınıfım güzel de geçmişti. E, o yüzden A Y T çalışmaya başlamıştım. Biraz da yarılamıştım. Tabii haftalık denemelerimi çözmeye başladım ama o süreçte, hani yalpaladığım süreçte onu da yapmadım. Yani benim Mart ayım böyle geçti ama gel gelelim bugüne. E, bir Mart iki bin yirmi iki. Koronavirüsü artık bir şekilde alıştık. Umarım online eğitim olmaz bu arada. İnşallah olmaz yani. Çünkü e, bence insanlar interaktif eğitimde daha iyi öğreniyorlar ki bununla ilgili bilimsel araştırmalar da var. E, öğrencilerin katılımlı eğitimlerinin daha iyi sonuçlar, daha iyi geri dönütler verdiğine dair. E, işte o yüzden umarım online olmaz ve siz dershanelerinize, okullarınıza ve evinize ders çalışmaya veya kütüphaneye giderek ders çalışmaya devam edersiniz. E, Mart ayında ne yapalım? Şu an ne yapmamız gerekiyor? Onlardan biraz bahsedelim. T Y T'de zaten belirli başlı konuların çoğunu bitirmiş olmamız gerekiyor. Çünkü artık yavaş yavaş üç buçuk ay kaldı. Son bir ayı deneme, deneme diye düşünürsek iki buçuk aylık bir süremiz kalıyor. Hani ben, ben hep son bir ayı seri denemelere ayırdığım için. Hani iki buçuk aylık bir sürecimiz kalıyor. İşte branş denemeleriydi, şuydu buydu derken zamanı yarıya bölün. Yani bir ay on beş gün falan kalmış oluyor.
Ee, yanlış hesapladım. iki buçuk ay zaten iki ay on beş gün. Ee, bir buçuk ay, bir ay yedi gün falan yapıyor. Yani bir aylık bir süreçte A Y T konularının tamamına yakınını neredeyse bitirmeniz gerekiyor. Hani ben hemen bitirin, o hemen denemeye geçin, şunu yapın demeyeceğim. Çünkü herkes farklı. Ama belli bir kalıp vardır. O kalıba göre bence T Y T konularının bitmiş olması, T Y T'den branş denemelerine geçilmiş olması gerekiyor. Çünkü artık Mart ayına girdik. Birazcık e, dişleri sıkıp rant alma zamanı gelmiştir. E, A Y T konularından da çoğunu ilerletmeniz, en azından limit, türev, integral gibi belli başlı konuları güzel bir şekilde tamamlamış olmanız gerekiyor bence. E, A Y T'den branş denemesi çözmeye başlamak için sanki biraz erken gibi ama derece ve ileri düzeyde olmak isteyen insanlar için A Y T branş denemelerine başlayabilirler. Zaten haftada e, mutlaka bir tane T Y T, bir tane A Y T denemesi çözüyorsunuzdur. Artık bunu söylememe gerek yok ama Mart ayında e, bu haftaya, hafta içi bir güne de sanki bir deneme daha koysanız sizin için iyi olur gibi. Hani bir tane daha arttırsanız, mesela bir hafta bir T Y T arttırsanız, diğer hafta bir A Y T arttırsanız sizin için daha iyi olur gibi e, düşünüyorum. E, hiçbir şey stres yapmayın. E, Mart ayını güzelce geçirin. Zaten Mart, Nisan en çok eleme olan, eleme olan aylar bunlardır. Nisan ayında zaten Ramazanlık geliyor falan. Yani oruç tutacak olanlar varsa o arada bir yalpalıyorlar, ders çalışma düzenleri değişiyor. Bunun hakkında zaten Nisan ayındaki videoda konuşuruz. E, Mart ayında bunları yapın. Stresinizi iyi yönetin. Sınava yaklaşıyor artık, sınav yaklaşıyor. O yüzden isterseniz gidip denemelerinizi dershanede veya bir kütüphanede çözmeye başlayın. Çünkü evde çözdüğünüz denemelerle orada çözdüğünüz denemelerin arasındaki net farkını göreceksiniz ve şok olacaksınız. Bu demek değildir ki illaki düşecek ama oradaki ortamda çatırtı, patırtı, hapşurma, tıksırma olacağı için ve sizin evde sadece kendi başınıza odanızda düşüp odaklanıp çözdüğünüz için evde net, fazla net yapmanız normal. O yüzden bu süreçte gidip başka kütüphanelerde deneme çözmeye başlamanızı öneriyorum. Mart ayı için önerilerim bu kadar. Gelecek haftalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Y K S'ye doğru adım adım gidiyoruz. Y K S Squad. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.